Organon Paragraf 6. Önyargısız bir gözlemci, tecrübelerle ispatlanamayan doğaüstü güçlerin yani metafizik kuramların değersizliğini bilir ve ne kadar zeki olursa olsun bir hastalıkta sadece duyularla anlaşılabilen fiziksel ve ruhsal sağlığındaki değişimleri, hastalık belirtilerini, kaza yani dış etkenler ve semptomları algılar. Bunlar daha önceki sağlıklı halinden sapmalar gösteren, hastanın kendisinin hissettiği, etrafındakilerin fark ettiği ve hekimin gözlemlediği semptomlardır. Bu algılanan belirtilerin yani işaretlerin hepsi hastalığın tamamını temsil eder. Yani akla uygun, gerçek ve tek hastalık tablosunu oluşturur. Dipnot. Bu nedenle hastalığın semptomlarına iyice dikkat etmeden, tedaviyi bunlara göre uygulamadan, hastalıkta iyileştirilmesi gerekeni vücudun gizli ve anlaşılmaz kısımlarında arayıp bulmaya çalışmak ve etkisi bilinmeyen ilaçlarla tedavi edebileceğini düşünmeyi hiç anlamıyorum. Buna nasıl dikkatli ve mantıklı olan tek tedavi denilebilir? Hekimi asıl ilgilendiren bir takım belirtilerle kendisini gösteren ve duyularla algılanan hastalığın ta kendisi değil midir? Hekim, hastalığı oluşturan immateryal ögeyi, yaşam gücünü zaten göremez. Görmesine de gerek yoktur. Tedavi için ihtiyacı olan tek şey, yaşam gücünün hastalık etkilerini görüp değerlendirmektir. Eski ekol ise açık ve net olarak duyularla algılanabilen hastalık belirtilerini, yani anlaşılabilir biçimde kendisini gösteren semptomları görmek yerine neden vücudun gizli derinliklerinde prima causa morbi'yi yani esas hastalık nedenini bulmak için uğraşıyor ve semptomların yön vermesini kibirle reddedip küçümsüyor? Hastalıkta semptomları değil de neyi iyileştirmek istiyor?